Schalke Dortmund'un ipuçları geliyor şimdi ekranlarınıza. Schalke evindeki son üç maçta iki ve üzeri sayıda gol atıp kazandı. Bu da Schalke'nin sezon başından beri pek alışkın olmadığımız bir istatistiği. Dortmund bu sezon on üç maç sonunda namağlup lider durumunda, on galibiyet üç beraberliği var. Schalke evindeki maçlarda bir buçuk gol yeme ortalamasıyla oynuyor. Dortmund'un Schalke deplasmanındaki son iki maçından on biri karşılıklı gollerle bitti. Aykut Aydın, bu metinde anlatılmak istenen nedir?
Yani Orhan bunu daha iyi yorumlar ama ben genelde daha önceki yıllarda Ruhr derbilerinde hep Schalke tarafındaydım. Yani Schalke benim için daha ağır basan taraftı. Özellikle kendi evinde oynuyorsa. Ama bu sezon gördüğüm Dortmund, yani Schalke'yi de gördüğümüz için, bir de yakından gördüğümüz için Galatasaray maçlarında Uth da oynamıyor. Doğru mu?
Hı hı.
Yani birçok eksik ihtimali de var. Ben ya ben Borussia Dortmund'u çok acayip favori görüyorum bu maçta.
Onlar bayağıdır evet oynamıyor.
<laughs> Ya bir derbide, bu derbide ilk kez Borussia Dortmund tarafını uzak ara favori görüyorum. Orana da yansımış durumda bu. Yani oran anlamında benim beklediğimin çok üzerinde çıktı Dortmund galibiyet oranı.
bir seksen beş.
O yüzden ben burada bu riski alırım.
Ya
Orhan şimdi biraz kültürel tarafını ve Schalke cephesini de yorumlayacak. Üzüldüğüm bir tane nokta var bu hafta Bundesliga ile ilgili. O da Werder Bremen maçının bugüne rastlamış olması.
Cuma olması.
Yani biliyorsun benim lig sonuncusuyla alakalı görüşlerimi daha önceki haftalardan
çok kararlı.
Evet.
biliyorsun. Yani Werder Bremen kendi evinde oynuyor. bir elli beş gibi bir oran var. Ben Bremen galibiyeti bankomuzdur diye gidiyordum. Cuma gününe denk geldiği için bilmiyorum şu an nedir ne değildir.
Deseydin program saatini öne çekerdik ama daha önceden söylemedin sen bunu bize.
Ama ne yapalım yani, yapacak bir şey yok.
Orhan, ne diyorsun Ruhr derbisiyle ilgili?
Şimdi Schalke'nin şöyle bir şeyi var. Genel e, Dortmund'u çok iyi olduğu zamanlarda yendi. Yani yüzde yüz Schalke favori, işte Dortmund favori diyorsun. Onu tek yenen Schalke oluyor. Bu Klopp zamanı dahi. Yani Klopp zamanı <clears throat> Guardiola yenilmediği kadar Schalke yenilmiştir mesela Klopp. Ama şimdi burada e, bugüne kadarki olan form durumuna baktığınızda hiç şüphe yok ki Dortmund favori.
Dortmund.
Ben o kadar favori görmüyorum. Dortmund favori olsa da e, birincisi enteresan olan bir şey, istatistik vereyim size. İstatistik de belki Dortmund gol sayısı olarak üç katı fazla atmıştır Schalke'nin.
Bilgi olarak.
Ama biliyor musunuz Schalke'nin çektiği şut sayısı Dortmund'dan fazla. Rakip kale.
Bu sezon.
Evet, bu sezon yani.
Evet.
Yani ilk beşte beşte beş mağlubiyetle başlayan Schalke'den bahsediyorum. Şimdi burada e, izleyicilerin dikkat etmesi gereken konu şu. Burgstaller'le Skrzybski, yeni çıkan genç oyuncusu, ikisinin de oynamama ihtimali var. Buna bakacaklar öncelikle. Çünkü zaten Di Santo, Embolo, Uth falan yok. Dolayısıyla bu ikisi de olmadığı zaman hücumda hiçbir şey yapma şansı yok. Direkt Dortmund'a yazabiliriz böyle bir durumda. Böyle olmadığı takdirde üst, yani gol karşılıklı goller ve üç gole çıkması çok yüksek ihtimal. Çünkü e, coşkulu oynayacaklar. Hani o çekilip de atılamayan goller Burgstaller geldikten sonra biraz Schalke beş ikileri falan e, üstleri buldu. Ama eğer e, Burgstaller oynarsa nihayetinde gol olabilir. Schalke sürpriz yapabilir. İç saha oynuyor. E, üst oranı daha mantıklı. Bayern Münih'e karşı Dortmund daha net favoriydi. Bu sefer biraz daha aradayım.
Yani üst daha e, garanti seçenek kesinlikle.
Evet. Üst daha mantıklı diyorsun. Aykut Dortmund diyor. Ben de karşılıklı gol var diyorum. Ama e, kadroları görüp oynamak güzel oranı yakalamak için daha güzel gibi gözüküyor.